İyi geceler arkadaşlar. Sahurda Futbol'dan herkese merhabalar. Sesimden dolayı kusura bakmayın. Sesimden ve sözümden korkmayanların programı Sahurda Futbol dedik, sesimiz gitti anasını satayım. Ahmet Maçka demiş, ey Bışar geldiysen üç kez vur. Nereye vurayım, kime vurayım sevgili kardeşim. Oğulcan, herkese hayırlı sahurlar arkadaşlar. Sefa Bulut hayırlı sahurlar beyler. Eyvallah. Vallahi sahurda futbolda sahur sofranıza konuk olmaktan bu kardeşiniz mutluluk duyar. Like atalım. Şöyle bir like'lara bir tıklayalım. Şöyle yirmi dakika muhabbet sohbet edelim. Ne konuşalım arkadaşlar? Şimdi Beşiktaş'ın görkemli zaferini konuşacağız muhakkak. Beşiktaş şahane bir galibiyet aldı. Onun dışında bakıyorsun abicim, Beşiktaş'ın şahane zaferinin dışında yarın müthiş bir maç var. Karagümrük maçı var biliyorsunuz. O da çok önemli bir maç. Demiş geldi, hoş geldin. Muhammed Can hayırlı sahurlar. Hayırlı sahurlar sevgili kardeşim. Ve tabii ki Manisa'dan trafik polisleri de izlemeye devam komutanım. Eyvallah Ceyhun İşcan. Manisa merkez mi? Kadir Aksakallı Galatasaray şampiyon. Vallahi göreceğiz Kadir. Abi <clears throat> Fenerbahçe Karagümrük maçı var. Bence bugün Emre Bol çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki dananın kuyruğunun kopacağı maç. Hakikaten Emre Bol bunu diyorsa demek ki bu şu demek. Yani galibiyetin pek anlamı yok ama herhalde Fenerbahçe mağlup olacak ya da ya inan, inanın bana, hatırlarsınız, sahurda futbol izleyicisi unutmaz. Sahurda futbol izleyicisi bilir, unutmaz. Abicim ben sahurda futbolda ne dedim? İçimden bir ses Beşiktaş'ın Fenerbahçe'yi yeneceğini söylüyor. Abi içimden bir ses de ne diyor biliyor musunuz? Karagümrük yarın e, en az bir puan alır. Fenerbahçe yarın kazanamaz gibi böyle içimde tuhaf bir ses var. Yani his. Tamamen his. Doğrudur değildir de bir şey diyemem. Muhammed Ali Demirel demiş ki Cagney bugün şov yapacak. Ya hak ediyorsa yapsın. Abi Samsunspor'u yorumlar mısın? Bir de kimler çıkar Süper Lig'e? Şampiyon Samsun. Samsun bitti zaten. Gerçek bilgiler demiş ki Bışar Özbey Cansın abim benim. Arka taraftan yine Eyüp'ü ben toparlar gibi geliyor bana. Bu, bu like'ları bir arttıralım sevgili arkadaşlar. Azerbaycan'dan sevgiler saygılar eyvallah. Yunus Emre Altun demiş ki hayırlı sahurlar kral abim. Kral abim lafını ben bizim Zekai abi seviyorum. Seni deprem bölgesinden selamlar. Seninle konuşmak isterim abim. Seviliyorsun. Konuşalım Yunus Emre. Konuşalım sevgili kardeşim. Ne konuşalım bugün? Şimdi Beşiktaş maçını konuşalım ama biraz siyasetle konuşabiliriz. Merak ettikleriniz varsa sorun. Bugün biliyorsunuz milletvekili listeleri açıklandı. İki tane arkadaşım benim milletvekili adayı oldu.
Biri herhalde kesin seçilecek. Öbürü de bıçak sırtı ama seçilir diye düşünüyorum. Türk Polis Teşkilatı'nın gününü kutla abi. Türk Polis Teşkilatı'nın gününü kutluyoruz. Sevgiler, selamlar yolluyoruz bütün polis teşkilatına. Abi Diagne kaç gol atar? Sanki iki tane atar gibi geliyor bana ya. Diagne'de bir de şöyle bir şey var. Yani bir hırs var. O da ne hırs, ben onu söyleyeyim. Galatasaray hırsı falan değil. Ama hani ben Valencia'dan attığımdan daha fazla atacağım. Valencia işte bu maç iki tane, ben üç tane atarım. Öyle bir hırs var Diagne'de. Fazla odaklanmış olabilir. Şu açıdan da bakmak lazım. Ben size bir şey söyleyeyim. Abicim Serdar Dursun'un Fenerbahçe'de olduğu yerde Diagne sekiz kere Fenerbahçe'de olur. Yarın çıkar üç tane atar. Sezon sonu gider. Free transfer bu arada Diagne biliyorsunuz. Sezon sonu serbest kalacak. Gider üç tane atar. Abi yolu tutar. Ben size söyleyeyim. Gider Fenerbahçe'ye. Akıllı adam. O biliyor yarın onun için çok önemli bir maç. Icardi ceza alır mı? Icardi ceza alır ama Icardi ceza alırsa alacağı cezayı e, Türkiye Kupası'na çekmeli diye bir hukuki yorum var benim. İbrahim Tatlıses'i neden milletvekili adayı yapmadılar? Vallahi bilmiyorum. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda hep mesafeli davranıyor. Bir özel sebep bilmiyorum ama sanki <laughs> iki bin iki seçimlerinde Genç Parti'nin milletvekili adayıydı İbrahim Tatlıses. Seçilemedi tabii. Genç Parti barajı aşamamıştı. Tayyip Erdoğan bunu unutmamış olabilir. Bundan rahatsızlık duymuş da olabilir. Yani böyle bir şey tamamen jenerik senaryo, bir bilgi değil. <clears throat> altı yüz milletvekili adayı neden oluyor abi? Mesela üç aday var. Bir ilden iki tane düş- düşerse o ile üçüncü aday devre dışı mı kalıyor? Tabii tabii aynen öyle. Hangi parti üçüncüsü diğer partiye gidiyor gibi düşün. <coughs> altı yüz tane milletvekili adayı oluyor her partide. Valencia'ya gösterir mi diyorsun gerçek golcünün kim olduğunu? İddialı bir söylem. Valencia'ya çok saygı duyuyorum ben. Çok hakikaten saygıyı hak eden bir isim bu yıl yaptıklarıyla. Suudi Arabistan'dan <laughs> selamlar. M H P tek başına girmesi nasıl bir karar sizce? Orada da şöyle bir <coughs> çok, çok özür diliyorum. Vallahi ses çok yorgun. Biraz bağırmadan konuşacağım. Kusuruma bakmayın sesten sebep. Hatta şöyle biraz çekeyim de. Ee, <coughs> orada şöyle bir şey duydum. Biliyorsunuz ee, şeyin Yeniden Refah Partisi'nin <laughs> abi bir de ışıkları tuttum şimdi ya. Tam perişanım biliyor musunuz? Allah!
Vallahi su içsek de <laughs> vallahi <coughs> ölmezsek iyidir. Şimdi benim duyduğum <coughs> Yeniden Refah Partisi, hatta bunu zaten Fatih Erbakan kendi söylemişti. Biz hani ittifakla katılıp katılmamaya karar, kararsızız diye. Ardından Allah ya Rabbim biri beni korkutsun ya. <coughs> Konuşamıyorum. Yok. Ulan konuşamıyorum. <laughs> Allah hıçkırık geliyor, konuşamıyorum. Fatih Erbakan demişti ki biz zaten teşkilatlarımızın yüzde altmışa kırk Cumhur İttifakı'na katılmayalım şeklinde çıktı demişti. Sonrasında bir şeyler oldu ve Cumhur İttifakı'na dahil oldular ama ilk orada, orada Fatih Erbakan'dan çıktı. Yani daha doğrusu Yeniden Refah Partisi demiş ki biz demiş tamam <coughs> Cumhurbaşkanımızı destekleyelim ama parti olarak e, çıkalım demiş şeye, seçimlere. Öyle olunca da tabii Devlet Bey de demiş ki yani Yeniden Refah Partisi bir buçuk parti, onlar seçime kendi logolarıyla giriyorsa biz de e, girelim demiş Devlet Bey'in böyle bir iddia var. Uf, Samet Kaya'nın dediğini yapıyorum. <laughs> Yok abi, hiçbir şey olmuyor. Ben her türlü hıçkırıyorum yani. Evet. Şimdi bugünkü maçı konuşalım. Sizin de sorularınız oldukça devam edelim arkadaşlar. Şimdi bir kere şu kadroya bakıyorsunuz. İlk, ilk on bire. Bak bugün de söyledim. Mert, Masuaku, Salih Uçan, Redmond, Cenk Tosun. Abi bu beşi de sezon başından beri var mıydı? Beşiktaş'ta vardı. Bu beşi de sezon başından beri Beşiktaş'ta olduğu halde performansları düşük müydü? Evet. Şenol Hoca resmen gelince bu yani takımın yüzde ellisinin performansı neredeyse çok ciddi katkı sağladı. Ve beş tane transfer yaptı gibi burada adeta Şenol Güneş'le Beşiktaş'ta. Sanki beş yeni transferi var. E yeni transferler öte yandan bakıyorsun Onur Bulut, Omar Colley, Amir Hacıoviç bugün günde değildi. Hacı Ahmetoviç.
Ama normalde benim beğendiğim isimlerinden bir tanesi. Ligde çok da iş yapacaktır zaman içerisinde. Tabii ön taraf ateş attı gibi yani. Hakikaten makinalı tüfek gibi oldu. Redmond'dan muhteşem bir performans var. Ghezzal yanında. Cenk Tosun, Aboubakar. Vallahi ben perişan haldeyim ya. Abi üç milletvekili olan bir ilde A parti iki aday çıkardı diyelim. Ama üçüncü milletvekili ne kadar oy aldı? Üçüncü milletvekili ne olacak? Bunu merak ediyorum. Kardeşim diğer partiye gider. İki tane çıkardı ya. B partisine gider. Nefesi tut geçecek. Hadi hep beraber tutuyorum. Bak. Tam onuncu dakikaya kadar nefesimi tutuyorum. Hadi bir, iki, üç. <laughs> Abi Samet güldürme beni. yirmi saniye nefes tuttum yine geçmedi ha. Selam hayırlı sahurlar. Zaten yirmi saniyede iki kere çıkırdık anasını satayım. Allah yarabbim. Vallahi boğaz çok kötü çok. Selam Bışar, hayırlı sahurlar. Hollanda'nın Arnhem'dan selamlar. Geçen hafta Hollanda'daydım biliyorsunuz. Evet sevgili kardeşlerim. Ne konuşuyorduk? Like atalım mı? Biraz like'ımızı arttıralım. Biraz like'ımızı arttıralım. Sahurda. Efendim Samet? Ha. Ya enteresan ya hakikaten. Hadi beyler siz ver. Fener maçını ver. İlk on bir, muhtemel on bir. Fer, Ferdi, Osayi, Atilla Szalai, Samet Akaydın. Altay'a bir kere şu kadroya bakıyorsun. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Samet bence asla Fenerbahçe'nin seviyesinde değil. Altay değil. Rossi tartışmalı. Pedro eskiden olabilirmiş ama şu anda değil. En az üç dört oyuncu Fenerbahçe'nin seviyesinde oyuncular değil. Abi bu Emre Bol size ne etti? Emre Mor, Emre Bol diyorum. Emre Mor size ne etti? Adam geçen maç yıldız, yıldızlaşmış. Şu maç oynamazsa hakikaten ayıp olur. E Serdar Dursun geçen maç yıldızlaşmış. Şu maç oynaması yazık olur. Bir de şu Valencia ile Serdar Dursun'u bir, bir araya deneyin ya. İki farklı tip santrafor. Yani biri koşan eden basan, öbürü pivot santrafor. Yemin ediyorum muhteşem iş yaparlar. Arkalarını koy abi Arda Güler'e. Sağa at Emre Mor'u. Sola kime atarım biliyor musunuz? Ferdi Kadıoğlu'nu atarım. Tamam mı? Bütün yetenekli. Osayi Samuel devam. Sola, sol beki Alioski. Abi <coughs> Arda Güler. Aman Arda Güler diyorum. Atilla Szalai, Serdar Aziz başlarım. Mecbur kalede Altay. Abi bir şey söyleyeyim mi? Eğer zaten Ahmet Başka demiş ki yarın üçlü çıkar mı? Üçlü çıkarsa son kez çıkar zaten sahaya.
Kedi eyvallah. Vallahi ben konuşamıyorum abiler. Çok iyi değilim ya. Ya dur. on dakika kalmış şurada. yedi sekiz dakika daha beraber olalım ya. Vallahi. Yani benim hedefim bugün e, şeyi de bitir, bitirmekti. Ezan okunsun öyle şey yapmaktı ama yok. Hıçkırık tuttu. Sesim iyi değil. Üzülüyorum vallahi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Üçlü, üçlü savunma çıkarsa bir tarafta bu, bir tarafta Diagne. Fenerbahçe'nin arka taraf hallaç pamuğuna döner. Diagne fizik olarak da çok kuvvetli arkadaşlar. Ramazan'dan sonra sahurda futbolun yerine herhangi bir şey olmuyor. Bitiyor program. Gelecek sezonu bekliyoruz sevgili, sevgili kardeşlerim. Sa- sözde futbol kahkahını atlıyorum da Bışar abim şu anda iyi durumda değil sevgili kardeşim. Vallahi ses gitti. Karagümrük bir puan ya da üç puan alırsa Jesus gider mi? Ama bence bir puan alırsa kesin gitmesi lazım. Ali Koç fazla otoriter sahibi, otorite sahibi bir başkan. Ahmet Başkan. Evet. Şimdi tabii e, bu kadar üst üste baktığımız zaman Fenerbahçe'de başarısızlık bence artık hani Sayın Başkan Ali Koç'un da <laughs> of ya ben konuşamıyorum ya. Abi iki kelime ediyorum ışkırık geliyor. İki kelime ediyorum ışkırık geliyor. <laughs> Vallahi billahi. Ne olur kusuruma bakmayın. Al Mustafa tutuyorum hadi. on üç kırk beşte başladım. Hadi tuttum. Ceyhun sen de diyorsun ki annem kızıyor. Hani şeydeydin? Trafikteydin. Sen de bizi yedin Ceyhun. Viyana'dan selamlar. Emre abi sence nasıl gülüyor? Çok kuvvetli gülüyor. Yemin ediyorum benim birkaç saat hiç konuşmamam lazım. Sevgili kardeşlerim on beşinci dakika olduğu bitiriyorum. Mahvoldum yani. Yemin ediyorum mahvoldum. Sizleri öpüyorum. Kusuruma bakmayın. No. Çok konuşasım vardı bugün ama hayırlı sahurlar diye ne diyelim. Hoşça kalın.